Biz Nevşehir'deyiz.
Aa!
Ah.
Az önce evimden döndüm. Aracım ters döndü. Şu halimize bak. Neyse tamam hadi kat. Selamlar. Gördüğünüz üzere ben bir saç model değişikliğine gittim. Ama çok hoşuma gitti açıkçası. Neyse otobüs bekliyorum. Herhalde bir 20 dakikaya falan gelecek. Hiç gitmediğim bir marka olduğu için birazcık erken geldim.
Ay bu arada ne güzel sardı. Ellerini severim ben senin.
Yani <laughs> normal soruyorum. Biz Nevşehir'deyiz. Ne alaka diyeceksiniz? <clears throat>
Ne alaka gerçekten?
Ne alaka? Evet, bizce de ne alaka hala. Ben Uşak'taydım, Melih de Adana'daydı. O yüzden memleketlerde artık birazcık sıkılmıştık. Nevşehir'e gelelim dedik. Nevşehir'e gelmemizin sebebi de aslında Melih'in ressam bir akrabası olması. Öyle şu an hani spontane bir şekilde Nevşehir'e geldik. Kapadokya yani, öyle gezeceğiz.
Şimdi size Zeliha ablanın sanatını göstereceğim. Şunlara bakın. Şunlara bir bakın. Lütfen. Buna ya.
Wow.
<laughs> Şu da şey price tag. Buraya söyle.
Ne?
Dediğin şey buraya söyle.
Bir çift fotoğraf çektirdi Zeliha ablanın eserlerinin önünde. Ama Zeliha abla dibimizde yani. <laughs> Ama tanımıyorlar tabii kim olduğunu falan.
Aşkım bir daha söylesene ya.
Böyle
Kameranın içine sıçtım. <laughs> Birazcık yakınlaştım uzaklaştım. Sorry.
az önce bir çift vardı yanımızda. Zeliha ablanın resimlerinin önünde, eserlerin önünde fotoğraf çekiliyorlardı ama şeyin farkında değiller. Zeliha abla burada yani yanımızda geziyor falan, hani o çok ütopik bir olaydı. Hani keşke şey dedim, hani şu an çekiliyorsunuz ama hani şurada onu yapan kişi falan.
Şimdi zamanında minyon insanlar biliyorsunuz vardı dünyada. Bunlar da minyon insanların yaptığı şeyler.
Vay.
Ana tanrıça heykelcikleri, yani heykelcikler bunlar.
Kaynak.
500 milattan önce 500, pardon, 5000-3000 arası yaşamışlardı Kapadokya çevresinde.
Hı hı.
O zaman küçük insanlar vardı yani. Küçük insanlar bunları yaptılar. Ya niye böyle bir şey yapsın?
Hı hı.
Tabii ki de bulgular bunlar arkadaşlar.
Gelin şöyle bir yürüyelim.
Kapadokya'dayız. Hangi ilçe de ilgili?
Avanos muydu?
Avanos.
Abanok.
Avanos. Avanos'tayız şu an. Zeliha.
Dünyanın ilk ve tek yeraltı müzesindeyiz şu an.
Bak şurası ortası sanırım. Bak ben ortada durayım.
Ortası.
Baksana şuraya.
Evet,
Bayağı hoş bir müze.
Evet aşkım.
Ve mesela şeyi çok güzel ayarlamışlar. Orada resim sergisi var. Sadece Zeliha ablanın tabloları yok. Burada böyle müze gibi yapmışlar. İşte çanak çömlek var şu tarafta. Orada çok güzel oturma alanları var. Böyle etnik müzik de çalıyor.
Hı hı.
Böyle ortama ayak uyduracak şekilde vallahi çok güzel yapmışlar.
Kapadokya yani.
Hatta şey yapabiliriz. Bu tarafa da geçebiliriz. Orada da üretim yapılıyor ama.
Ha, bunlar burada yapılıyor.
Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Bence de kesinlikle öyle değerlendirin. Çok büyük ve çok güzeldi çünkü. Katılmaz ortaya.
Arkadaşlar bu bir resim. Yani bu el yapımı bir şey. Biri bunu buraya yapmış. Fabrika üretimi değil. Bunlar da aynı şekilde. Çok yakından bakınca zaten izler görünüyor.
Kırılıyor.
Şu an Kızılırmak'tayız. Yan tarafımızda Kızılırmak. Burada böyle patika gibi yapmışlar, yürüyüş yolu. Bu yoldan şimdi geriye gideceğiz veya ileri gideceğiz ne taraftaysa. Sonra bir tekrar turlarız. Ondan sonra da Zeliha ablanın birkaç arkadaşını ziyaret edeceğiz.
Biraz.
Bunun içinde ne akıntı vardır var ya.
Çok yakında. O yüzden dedim hani gelmek isterseniz gelin.
Biz şimdi böyle bir yere geldik. İsmini tam Gaia Kapadokya diye bir yer. Değil mi? Bu altında yazan odur büyük ihtimalle. Bunu çok beğendim. Espresso fincanı. Bunu alacağım.
Ben de iyiyim. Senin o tarafa doğru.
Merhaba. Ürgüp'e geldik. Burası bence en Kapadokya Kapadokya olan yer. Benim fikrimce. Şimdi Zeliha ablanın bir tane arkadaşının yerine geldik. Kahve içeceğiz. Öyle sonra ne yaparız bilmiyorum. Dolaşıyoruz.
Ha evet, onlar da çok güzel. Bak arkasını güzel değil. Ama bir şey var.
Biraz daha sert vurabilirsiniz.
Yeter mi? Nasıl çıkartacağım?
Şu anda kırılmadı. Sert vurmanız gerekiyor.
Ah.
Doğru koyabilirsiniz.
Biraz daha sert vurmam lazımmış.
Çok başarılıydın. Bravo.
Herkese çekiyor musun? Herkese selam. Yani işte en son konuştuğum yerdeyiz hala.
Aha.
Oranın bir de restorantı vardı yukarıda. Biz de acıkmıştık. Öyle orada bir testis kebabı yedik. Ay.
<laughs>
Neydi? O da duydum.
Testi. <laughs>
Ne kebabı?
Testi.
Testi kebabı diyeceğime testis kebabı dedim. Ay ben konuşmak istemiyorum bundan sonra.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Aha.
Ah, enerjimiz her şeyi patlattı.
Saat 10. Hatta 10.30'a geliyor şu an ve biz hala geziyoruz.
Aha.
<laughs> Biz şu an Uçhisar'dayız. Yine Zeliha ablanın bir arkadaşının mekanına geldik diyeyim.
Hı hı.
Böyle çok güzel panoramik bir yer göstereceğim, bir manzara göstereceğim dedi. Hem oturmalık hem de böyle Kapadokya'ya panoramik göreceğiniz bir yer göstereceğim demişti Zeliha abla. Gerçekten de çok güzel bir yer yani. Tam olarak Kapadokya'yı burada bence hissedebiliyorsunuz. En azından sabaha kadar gezdiğimiz yolculuktaki en çok hissettiğim yer burası şu anda benim. Burada da birazcık oturacağız. Böyle manzaranın keyfini çıkaracağız. Sizi manzaraya baş başa bırakıyorum.
Bilmiyor yani. Tatile mi gitti anne? Burası zaten tatil deseydin.
Şimdi birkaç bir yer daha gezmeye gidiyoruz şu an.
Herkes buraya geliyordu. Derken şey denize falan yani buradan deniz olur
Mustafa Köyü mü?
Mustafa Paşa.
şurada.
Mustafa Paşa Köyü'ne gidiyoruz.
Burası zaten çok güzel.
Sanırım. Yani ilk durak mı ikinci durak mı bilmiyorum.
Aa, bu arada sana araba çalışırken klima çalıştı.
İki durağa gideceğiz. Bir tanesi Mustafa Paşa Köyü.
Sen o kuralı biliyor musun?
Merhaba. Biz şu an Ürgüp'teyiz. Bir tane Rum kilisesine geldik, değil mi? Rum kilisesi.
Hı hı.
Ama maalesef kapalı bugün. Sanırım küçük bir restorasyon geçiriyor şu anda. O yüzden bir yapım aşamasında olabilir. O yüzden... Ah! Oh my god. Yankılanıyor içinde. Öyle yani birazcık Ürgüp'ü gezeceğiz. Bir de birkaç tane köye gideceğiz. Zeliha ablanın arkadaşı Kapadokyalı olduğu için artık genel Kapadokyalı diyeyim. O yüzden onun bizi gezdirmesi bence bizim için büyük bir şans. Öyle, o yüzden böyle detay birazcık daha gezeceğiz bugün. Şu an ilk durağımız burası. Dışarıdan da zaten genel olarak bütün kilise gözüküyor yani. İçeride de çok da bir şey olacağını zannetmiyorum.
Gel bizim odaya gel.
Vay.
Oo, hadi bakayım.
Dikkat et kafanı.
Bura ocak olabilir, eski şırahane olabilir. Üzümü buradan ezip suyu aşağıya akıtabilirler.
Hmm. Ha, belki de evet. Değil mi?
Biz şimdi böyle bir peri bacası şeylerinin yapılarının içindeyiz.
Buralar Ay.
Bayağı böyle şimdi göstereceğim, yukarılarda böyle kendini yukarı çektiğin yerler falan var. Böyle aşağıda delikler var. Şimdi göstereceğim hepsini. Bu da penceresi oluyor herhalde buranın, bu evin. Vallahi çok garip bir yer gerçekten. Şaşırdım. Ama tabii söylediğine göre Zeliha ablanın arkadaşının buralar çok yıpranmış. Yani insanlar böyle ateş mateş yakmış buralarda falan. O yüzden sanırım bundan daha canlı görünen bir yer. Ama anladığım kadarıyla işte ateş, delikler, deşikler falan bir şeyler var. O kadar iyi bir durumda değil anladığım kadarıyla. Bak mesela böyle yerler var. Üzüm müzüm böyle aşağı ezip akıtıyorlar mıymış, öyle bir şey, tam anlamadım. Bir de bakın burada böyle yukarı çıkan ve şu derinlikte, bilmiyorum anlaşılıyor mu, yerler var. Bak burada da şöyle yapıyorlarmış. Elle tutulacak yerler var. Hem şurada hem şurada. Buradan böyle kendini kaldırıyor musun ve o şekilde yukarı çıkıyor musun? Yani ilkel merdiven denir mi bilmiyorum aslında, çok merdiven mantığında bir şey değil ama. Haydi gidelim.
Ön kameraya geçtim. Biraz da kendimi çekeyim. Valla çok güzel yerler ya. Çok gerçekten şöyle bir baktığında yani etkilenmemek elde değil. En son çocukken gelmiştik buraya tatile ailecek. Çok etkilendim. Gerçekten hala da etkileniyorum. Bugün bu arada ATV yapacağız. Şöyle küçük bir sneak peek vereyim.
Mecbur çekme ya. Hayvan gibi.
Sen ne hayvanı yani bir ikinciden mi içiyorsun? Musluktan içiyorsun. Neydi o? Canavar geçti. Ben sesini duydum sadece.
Ben de sesini duydum.
Oraya geldik, arkayı göstereceğim.
Buraya geldik. Çok güzel bir
Kilise diyor.
Aziz Yuhannis Teologos Kilisesi'ne giriyoruz şu an.
Evet. Duvarda Murat yazıyor.
Ave Maria.
Bize etkinlik yapıldı. Benim sergim de vardı.
Neyse tamam hadi kat.
Böyle hepsi bir arada oldu.
Şimdi ikinci durağımıza geçiyoruz. Bir tane tekrar bir köye gideceğiz. Aracımız da geldi bizi.
<laughs>
Aracımız da geldi bizi bekliyor. Şimdi gidiyoruz.
Haydi görüşürüz.
Biraz dikkatli ol da Melih.
Ben kendimi çok başka bir yerde gibi hissettim.
Bakıyorum bakıyorum.
Şurası mı kilise?
İniyoruz daha dur.
Ha, burada bir tane kilise varmış.
<laughs>
Şimdi kilisenin içine gireceğiz. Birazcık küçük bir yer, tatlı bir yer. Full şey böyle hani burada yaşayan, doğup büyümüş insanlar bence yaşıyor burada. Yani birkaç tane mini küçük böyle butik otelimsi bir şey var. Bir tane. Hadi iki olsun. Onu da görmediğim için. Öyle. Tatlı. Şimdi kiliseye gireceğiz. Kiliseyi göstersin Melih. Bu insanlar isimlerini yazmışlar. Elif, Murat bilmem ne diye.
Evet, Elif Kalp, Murat Kalp, Çelik.
Süper. Keşke böyle korusalarmış, hiç korumamış.
First of all, that was bullshit. Second of all, that was bullshit. Doğal, çok doğal, çok böyle yapısı korunmuş falan bir yer böyle.
Doğal olsun. Kiliseler hariç.
Tabii kilisenin...
<laughs> Kapadokya'daki kiliseler hariç.
<laughs>
Diğer şeyler korumuş.
Aynen.
Keşke onlar da korunsaymış.
Buradan sonra sanırım ATV'ye gideceğiz değil mi?
Hı hı, ATV'ye gideceğiz.
Buradan sonra ATV'ye gidiyoruz. Vallahi çok toz, çamur, toprak falan olacakmışız da. Ben nasıl çekeceğim bilmiyorum. Ama bir şekilde çekerim. Ona çok yavaş giderim. Seni çekerim. Belki sana veririm, sen beni çekersin falan.
Hı hı.
Tamam, bir şekilde ayarlarız.
Ah çok sıcak, hadi kapatalım.
Tamam, haydi bitti.
<laughs>
Sen orada serinliyor musun? Sen orada serinliyor musun? Nil, neredeydik biz?
Biz şu an Cemilköy'deki manastıra geldik. Bu manastırın adı ne? Cemilköy'deki bir tane manastıra geldik işte. Şu an geziyoruz. Period. Burası bakın mutfakmış.
Şişem kışın nasıl durmuşlar burada acaba? Bak pencereler kapılar açık.
Hep böyle oyuklar var yapıların içinde.
Medeniyet var mı?
O kadar karanlık ki sadece flaşla görüyoruz bazı yerleri.
Cinli mağaraya girersin, benim aklıma öyle şeyler geliyor.
Ay sus aman aman bırak.
<laughs> Ne?
Cinli mağara.
<laughs>
Hani böyle bir grup mağaraya girersin. Ama tabii gece yani.
Bir anda şak diye kapı kapanıyor. Bayağı yorulduk ya. Daha doğrusu terledik, çok sıcak. Zeliha ablayla Emre abi bir yerlere gitti de bilmiyorum.
Emre abi.
Yukarılara doğru gittiler. Biz şimdi onları bekleyeceğiz. Yani çekecek bir şey de yok. Hani her şey de bir süre sonra aynılaşıyor. Yapılara özel bir durum da yok. Hani mesela şarap mahzeni demişler, vaftiz odası demişler. İşte bütün her yer ayrı ayrı da hepsinin içi birbirine benziyor. Hepsini aynı şekilde oymuşlar. Hepsini aynı şekilde düzenlemişler.
Yani evet.
Hani o yüzden öyle her yere gitmek mantıklı bulmadık.
Hı-hı.
Şöyle bir manzara var arkada. Göreceğiniz üzere. Buranın da sinekleri meşhur. İnsanı bırakmıyorlar. Evet, geliyorlar. Biz şimdi böyle bandana taktık ağzımıza, burnumuza falan.
Dolaştık ya.
Bayağı bir toz olacakmış. Gözlükleri falan çıkarın dediler. 2,5 saat sürecekmiş. Yani biz 1 saat diye aslında düşündük ama 2,5 saat ATV'nin üstünde olacağız. Çok tozlu. Bu kadar tozlu olmasını beklemiyordum. Şu halimize bak. Şimdi az önce ne oldu? Oh.
Madilik. Şey çok dramatik anlat falan.
Az önce ne oldu biliyor musunuz? Az önce ölümden döndüm.
Ya hayır, öyle bir şey deme ya.
<laughs> Ya aşkım boş yapıyorum.
Hayır.
Ölümden dönmedim ama gerçekten çok büyük bir sorumsuzluğun kurbanı oldum. Aracım ters döndü. Herhalde bir 500-600 metre gelmiştik buraya.
Yaklaş.
Yani nasıl süreceğimi, nasıl pedal frene basacağımı, nasıl gaza basacağımı öğrenmiştim. Öğrenecek zamanım olmuştu. Yani yola çıktıktan bir 5 dakika sonra falan.
Ya zaten iki tane düğme var. Birisi gaz, birisi fren yani.
Ha yani şöyle yapınca gidiyor, böyle yapınca duruyor.
Herkes sürebiliyor.
Büyük ihtimalle orada Aşağısı toprak da olmuş olabilir. Büyük ihtimalle. Çünkü niye böyle bir şey olsun?
Aşağısı toprak derken?
Yani toprak kaydırmış olabilir tekerleği, anladın mı?
Ha evet, işte o yüzden çok dikkatli sürmek lazım.
Bilmiyorum. Olabilir.
Yani full ben yola bakıyorum mesela sürerken.
Ben normal yani yola bakarak yavaşça gidiyordum. Önümde de Nil var. Hani öyle çok büyük bir hız yapacağım bir yer yok. Öyle bir zaten imkan da yok yapmaya çalışsam da. Nil giderken ben yine her zamanki gibi gaza böyle küçücük bastım. Ama ardından araç böyle birazcık sola seker gibi oldu. Sonra araba bir anda hızlandı. Acaba orada tekerleği döndü de sonra bir anda mı gitti?
Belki de yanlışlıkla gaza basmış olabilir misin hani şeyle?
Ben hiç sanmıyorum aşkım, hiç sanmıyorum. Ben vallahi ne olduğunu tam anlamadım.
Bilmiyorum.
Yani ben şöyle yorumladım aracın üstündeyken. Ben birazcık bastım, araç kendisi gitti olarak algıladım. Ama dediğim gibi o anı bir izlemek lazım. İzleyecek bir şey olmadığına göre de herhalde kendi dediğimin doğru olduğunu düşünüyorum. Araç bir anda sol tarafa gitti. Yani şu gördüğünüz çalılığın içine bir yere girdi. Buraya değil tabii. Ben de kendimi attım sağ tarafa. Yani zıt yöne doğru attım.
Ben Melih'e baktığımda Melih uç uç uç, yani ben seni havada <laughs> gördüm saçma sapan.
Ben kendimi yere attım.
Ben de şey böyle ah diye çığlık attım.
Çünkü oraya gidecektim. İyi ki de atmışım ileriyi görüp. Çünkü araç bir süre sonra böyle kalkıp ters döndü. Yani ayağım o aracın altında kalabilirdi. Benim sayemde kalmadı. Neyse bir şey olmadı. Ayağımda küçük böyle sırıklar olduğunu tahmin ediyorum da öyle kanadığını bile düşünmüyorum yani. Sadece birazcık tahriş oldu. Kot giydiğim için o yönden de şanslıyım. Onun dışında bir sıkıntı yok.
Bu görevliler falan geldi. Bir tane daha ATV. Bir tane daha ATV getirdiler.
Hı hı.
Öyle hani devam ettik.
Tahmin ettiğim kadar toz olmadık.
Benim de olmadı da bak yine yani gerçekten şu gözlük ve bu lazımmış.
Evet tabii. Tabii. Tabii tabii tabii.
Hani çünkü toprak alanlara falan giriyoruz. Öyle şimdi de mola verdik.
Şu sondaki iki araç bizim. Bence bana verdikleri araba birazcık sorunluydu biliyor musun? Bak neden biliyor musun aşkım? Çünkü ben şu anki aldığım araçla fren yaptığımda beni sağa sola itmiyor.
Sağa sola mı itiyordu fren yaptığında?
Tabii tabii tabii. Ben küçücük freni sıktığımda sağ tarafa sol tarafa gidiyordum. Küçücük fren sıktığımda sağ...
Desene Melih.
Aşkım ben bir tanem...
Hayır, bende öyle bir problem yok mesela. Fren oldu fren.
Aşkım ben ATV sürmüyorum ki. Ben bu doğal bir şey sandım.
Ya tamam da okey.
Şu an mesela frene bastığımda araba duruyor.
Evet.
Sağa sola gitmiyor. Tamam o zaman benimkinde bir sıkıntı vardı.
İşte buradaki bu arada ATV'ler de eski.
Haha. Görevli söyledi bu arada eski olduğunu.
Görevli ya ben sordum eski herhalde dedim.
Hı hı.
O da zaten hepsi eski dedi. Ah.
Hı.
<laughs> Oo.
Şu halimize bak.
Çek böyle bence.
<laughs> Nile bak, Nile bak.
Çek çek.
Baksana Nile.
Benim bayağı fazlaymış.
Sizin kirpik. <laughs>
Ben birazcık silmeye çalıştım.
Sen de yine çok belli değil de Zeliha abla bayağı beyaz.
Kahverengi yani.
Yapacak bir şey yok. Gerçekten görüntü olarak çok güzel görünüyor ama. Şuraya bakın. Çok güzel görünüyor. Aşkım şuna bak. Vay be.
Kapadokya.
Bakın şöyle iki tane <laughs> fotoğraf çıkmış.
Ben alacağım valla.
Şimdi Zeliha ablamın bir tablosu satıldı. Onu vermeye geldik. Zeliha abla, satılan tabloyu göstersem olur mu?
Mükemmel.
Biz şimdi bir tantuniciye geldik. Burada yoğurtlu tantuni diye bir şey varmış. Bakalım bizim oraların tantunisinden daha mı güzel yoksa bakarız yani, yoksa ortalama bir şey mi?
Ortamı.
<laughs> Yemekten sonra şarap tadıma geçeceğiz.
Çekiyoruz. Ben şimdi ayrılmamalıyım.
İçerisinde
Evet, çok hafif.
Hı hı.
Güzel.
hafif tatlılık olacak.
Ne kadar şey güzel.
Tatlı.
Gerçek.
Bu kalecik karamız kırmızıların içerisindeki en yumuşağı olacak. Yumuşaktan serte doğru ilerleyeceğiz kırmızılarda. Bu hafif içimli, taneni düşük, burukluk çok hissetmeyeceksiniz. Ama tabii ilk iki gün ürüne göre bir tık daha sert olacak abi.
Hangi üzüm demiştiniz buna?
Bu kalecik karası.
Hı.
Güzelmiş.
Bu üzümün tadını çok sevmedim ben.
Ben...
Bir önceki içtiğiniz yedi veren o tamamen bölgede yetişen üzümler. Ya sadece bölgede yetişen. Bunun keza içindeki dimrit de aynı şekilde sadece bölgenin üzümü. Bu orta üstü. Bunda burukluk alacaksınız. Kışa doğru dönsek bu taraf daha hoş geliyor da hava sıcak olunca hafifler daha ideal oluyor. Bu daha yoğundu.
Evet, bu kırmızıların en iyisi. Hı hı.
Buna et falan yanına bir şey lazım yani yemek yanı için ideal.
Genelde hep böyle kuruya yakın tatlar tercih ediyoruz biz de.
Evet. Sence hangisi?
Bence bu. Şarap içmeye başladık. Şu şarabı tercih ettik. Kuru değil ama çok böyle şeker şeker de değil. Çok, arası gerçekten çok güzel. Çok güzel.
Çekiyor musun? Şu an Çez Batuhan'a geldik. La Ve Satoren. B. Batuhan yurt yapan. Evet. Dolaşacağız. <laughs> Teşekkürler. Sizin mi burası? Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Oh my God.
Yemek yemeye geldik. Günaydın. Bugünkü videoyu Zeliha ablamın şu duvarı karşısında açmak istedim. Biz kalktık, hazırlandık. Saat sabahın 3.30'u. 10-15 dakika sonra büyük ihtimalle bizi ararlar. Servis gelecek çünkü. Bizi Nevşehir'den alıp Ürgüp'e götürecek. Sonra da balonla havalanacağız.
Okay.
Evet, kahvaltımız. Kahvaltı buymuş. Ben böyle sandviç falan bekliyordum da.
Evet, en azından biz bir sandviç gibi bir şey bekliyorduk ama işte.
Şu önden de kahvaltı denilince yani önden şeye göre atıştırmalık denilir aslında.
Çubuk kraker, kek ve meyve suyu. Şimdi araç yanımda. Neden yanımda? Çünkü şu anda uçulacak bir hava yokmuş. Yarım saat bekleyeceğiz. Tabii yarım saat içinde güneş doğuyor. Hatta fark etmişsinizdir, güneş zaten birazcık doğdu. O yüzden büyük ihtimalle gün doğumu kaçtı. Yarım saat içinde rüzgar normale dönerse o zaman havalanabilecekmişiz. Dönmezse de iade alıp evli evine köylü köyüne olacak yani anlayacağınız.
Evet, buradayız.
<laughs> Şu anda havadaki tek balon bu. Uçuş iptal oldu. Şimdi başka bir araca bindik. Eve gidiyoruz. Saat 5.30. Balon serüvenimiz bu kadarmış. Artık bir sonraki sefere.
Değil mi? Üçü birlikte. Aslında kek de olabilirmiş. Kekle çok iyi duruyor.
Ve bunların hepsi el işiymiş.
Zeliha ablanın eserlerini verdiği böyle butik sanat galerisi gibi bir yere geldik. Gerçekten çok beğendik. Yani ortam, tasarım, eserler, yani gerçekten çok güzel bir ambiyans var. Çok güzel bir ortam var. Gezdik bütün koleksiyonları. Şimdi de çay kahve içeceğiz.
Selam. Biz şimdi terası olan bir kafeye geldik. Bayağı güzel. Göreme'nin başındayız.
Selam.
Selam.
Şimdi bu son günde Melih'le ikimiz gezeceğiz Kapadokya'yı, Göreme'yi.
Evet.
Bu vadilere falan gideceğiz. İşte Aşk Vadisi varmış. Güzel bir yürüyüş olacak. Sanırım 40 dakika gibi bir civarda yürüyeceğiz.
Buralar şöyle göstereyim. Ne kadar güzel çıkıyor. O kadar güzel ki etraf. Belki burada yaşasak buraya koşmaya falan gelirdik yani. Çok güzel olurdu.
Şimdi Mozaik Restoran diye bir restoranta oturduk. Saat 6'ya geliyor. Yemek yiyeceğiz.